Arkadaşlar merhaba. Görüyorsunuz çok güzel mum çiçeğim. İnanın ki bu kurumuştu. Yapraklarında hiç su kalmamıştı. Bildiğiniz kupkuruydu. Ben kıyamadım. Dedim ki çöpe atmak yerine suya koyayım. Bakalım ne olacak dedim. Ama yaklaşık 2 aydır böyle suyun içerisinde arkadaşlar. Böyle ben yine budadığım çiçeklerimi suyun içerisine koyuyorum. Zamanla belki hani köklenirler diye, köklenirlerse dikiyorum, köklenmezlerse artık ne yapıyorum? Çöpe atıyorum. Çürüyor zaten eğer köklenmeyecekse. Bu arada burada da kaynana dili diye bir çiçeğimiz var. Şu şekilde. Bunun da o kadar güzel köklendiğini görüyoruz. Yaklaşık 1,5-2 aydır falan böyle suyun içerisinde bunlar. Bakın çok güzel oldular. Bu şekilde. Bunu da ayrı bir saksıya alacağım. Bakın mum çiçeğimin köklenmesine bir bakın. Ne kadar güzel oldu arkadaşlar. Vazgeçmeyin. Yani hiçbir canlıdan koptu, kırıldı, işte bir yerine bir şey oldu diye asla vazgeçmeyin. Hemen suyla buluşturdum. Yani o kadar güzel bir köklenme oldu ki yani. Görüyorsunuz içine tekrar filiz vermiş. Şurada. Yani işte kalan yer suya doğru filiz vermiş. Çok güzel oldu. Ben şimdi bunu hemen bir saksıya alıyorum. Bu şekilde toprağım var. Hemen tepsiye koymuştum. Buradan şöyle yapıyorum arkadaşlar. Biraz dolduruyorum toprağımı saksımıza. Toprak da birazını marketten almıştım. Hazır toprak. Birazını da bahçeden getirdim. İkisini karıştırdım. Ne çok sert ne de çok yumuşak. Market toprağı biraz sinekleniyor biliyorsunuz. Marketten aldığımız. Eğer çiçek yetiştiriyorsanız mutlaka biliyorsunuzdur. Şu şekilde biraz doldurdum saksımı. Şöyle biraz boşluk kalacak şekilde doldurdum. Şimdi ben bunun filizlerini kırmak istemiyorum. Filizlerini kırmamak için arkadaşlar suyunu hemen boşaltıyorum. Suyunu boşalttım. Böyle çekersem kırılacak. O yüzden hemen kesmeye çalışıyorum. Tabii çiçeğime zarar vermeden. Bir bakın güzelim nasıl olmuş, 2 ayda ne hale gelmiş. Kupkuruydu inanın ki arkadaşlar.
Ben burasını keseyim. Saksıdan toprağı biraz boşalttım. Fazla olduğunu fark ettim arkadaşlar. Daha sonra da bu şekilde çiçeğimizi saksıya oturtuyorum. Şöyle tutuyorum. Ve kalan kısmına da toprağımızı doldurmaya devam ediyorum. Kökü dışarıda kalmayacak şekilde dolduruyorum toprağı. Bu şekilde oldu. Doldurdum. Şimdi ilk suyunu vereceğim arkadaşlar. Bu şekilde.